Merhaba arkadaşlar. E Y T konusu son günlerde çok konuşuluyor. Peki E Y T yasası çıkarsa kimler emekli olacak? Nasıl emekli olunacak? Ne kadar maaş bağlanacak? E Y T konusunda bugüne kadar açıklamalarda ve destekte bulunan S G K uzmanı Sayın Özgür Erdursun çok detaylı, güzel bir açıklama yapmış. E Y T yasası çıksa bile bu herkese vurmayacak. Herkes emekli olmayacak. Maliyetler azaldı. Birçok E Y T mağduru zaten emekli oldu diyor. sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar E Y T'lidir diyor. Bu yasa çıkarsa herkes emekli olamaz. Yaklaşık on bir buçuk milyon kişi emeklilikte yaşa takılmıştı. Bu sayının yaklaşık yedi milyonu emekli oldu diyor arkadaşlar. Aslında biz de burada bir yorum yapmak istiyoruz. E Y T mağdurları bekledikçe emekli olmaya devam ediyorlar. Aslında geçmişe dönük hak kayıpları giderilebilir. Belki de E Y T yasası çıkarsa yarın öbür gün bu insanlar adliye yollarında, adalette bu haklarını arayabilirler arkadaşlar. Sayın Erdursun şu anda yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin kişi emekli olmamış ve yaşını bekliyor diyor. Ama bugün bu yasa çıkarsa bu dört milyon sekiz yüz bin kişinin hemen emekli olması mümkün değil. Çünkü emeklilik için kadınların yirmi, erkeklerin yirmi beş yıllık sigortalılık süreçlerinin dışında aynı zamanda prim gün sayısına da ulaşmaları gerekiyor diyor. iki bin yirmi ikide bu iş çözülür demiştim. Hatta çözülmezse benden sonra, benden bundan sonra E Y T hakkında yorum beklemeyin demiştim. Daha sonra da biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı kurmaylarına yetki verdi. Bu konuda çalışmalar var. Ben seçimden önce E Y T konusunun çözüleceğini düşünüyorum. beş ayrı formül üzerinde duruluyor diyor arkadaşlar. Şimdi burada E Y T yasası çıksa bu beş ayrı formül üzerinden hangisinin geleceği henüz net değil. Yani aslında arkadaşlar bugün yasa çıksa hangi E Y T mağdurları hemen emekli olacak? Kadınlar mı erkekler mi emekli olacak? Yoksa bütün E Y T mağdurlarının hakları iade mi edilecek? Net değil. Ama E Y T'liler bütün bu formüllerin hiçbirini kabul etmiyor arkadaşlar. Çünkü yasa geriye doğru işletildi. Dere geçilirken ad değiştirilmişti. Bu nedenle E Y T'liler doksan dokuzdan önce sigortalı olan herkesi kapsasın istiyorlar. Yasa çıkıyorsa bütün herkesi kapsasın, herkes aynı kefeye konsun istiyorlar. Toplamda dört milyon sekiz yüz bin kişi emekli olsa yaklaşık yüz elli milyar yıllık bir maliyeti var. Ama herkes emekli olamayacaklar. Bugün yasa çıksa beş yüz altı yüz bin kişi emekli olacak. Yıllık maliyeti yirmi yirmi beş milyar civarında olur diyor. Bu da verilen maaşa göre değişecek tabii arkadaşlar.
Ülkemizde beş altı milyon kişi kayıt dışı çalışıyor. Sosyal güvenlik sistemimize maliyeti yüz milyar lira. Kayıt dışılığın önüne geçilse E Y T'nin maliyeti çok daha büyük bir maliyet değil diyor arkadaşlar. Yeni yılda büyük bir ihtimal en düşük emekli maaşı iki bin lira olacak arkadaşlar. Bunun da ayak sesleri geliyor. Hep söylemiştik, yine söylemeye devam ediyoruz. Olası erken genel seçimler öncesinde gerek emekli maaşlarında gerek asgari ücrette düzenlemeler yapılacak. Hangi E Y T mağdurları hemen emekli olacak bilemiyoruz. beş ayrı formül üzerinde çalışıyor deniyor ya. Bu formüllerden birisi netleşince aslında kaç kişi ne zaman emekli olacak, ne kadar maaş alacak ortaya çıkacak. Umuyoruz bütün E Y T mağdurları emekli olur. O zaman çıkar deriz ki yirmi beş yılını doldurmuş erkekler, yirmi yılını doldurmuş kadınlar emekli, hemen emekli olacaklar diyebiliriz. Ama şu an formül netlik, netlik kazanmış değil. Sayın Erdoğan'ın ağzından güzel bir söz duymuş değiliz. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umarız biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.